Dersimiz Fenerbahçe'den herkese merhaba. Sürpriz bir yayında sizlerle birlikteyiz. Dün Anadolu Efes galibiyetinden sonra açıkçası bir yayın yapmak istedik. Neşemizi, coşkumuzu, sevincimizi gönül dostlarıyla paylaşmak istedik. Birazcık maçtan konuşacağız. Senenin son yayını demiştik geçen gün Uğur ama bugün bu galibiyet bizim için çok önemli olunca dedik ki hadi e, araya sıkıştıralım güzelce gönül dostlarıyla tekrar birlikte olalım. Yayına başlamadan önce her zamanki gibi kanalımıza abone olmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve değerli yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı unutmayın efendim.
Yılbaşı da şöyle çıtır gitsin.
Uğur, dün önemli bir deplasman, önemli bir galibiyet. Ee, dilersen ben birazcık ufak bir maç analiziyle başlayayım. Akabinde de zaten senin her zamanki gibi e, güzel yorumlarını alacağım. Tabii başka maçlarda alınan sonuçlar da Fenerbahçe'nin transfer durumunu ne şekilde etkileyebilir ya da dün ortaya çıkan olumlu ve olumsuz yönler de tabii saha içerisinde Fenerbahçe transfer süreçlerini nasıl etkileyebilir? Kısaca bunları değerlendirelim istiyorum. İlk yarıda özellikle savunma anlamında Fenerbahçe'den açıkçası hiçbir şey görmedik. elli bir sayı yedik. Bu Fenerbahçe için gerçekten yüksek bir rakamdı. Olayın yüzlere gidebileceğini düşünüyorduk ama ikinci yarıda doğru müdafaa yaparak hücum ritmimiz zaten çok kötü değildi ilk yarıda da. Kontrollü oynadık, disiplinli hücumlar yaptık, onu söyleyebiliriz. Özellikle Calathes'in önderliğinde ve Nigel Hayes'in de çok iyi bir performansı vardı. E bunlara da üçüncü sacayak olarak tabii boyalı alanda özellikle Papagiannis'in de eklenmesiyle birlikte e, geriden gelip güzel bir maç kazandık. E, özellikle Nick Calathes'in sokmuş olduğu iki tane üçlük var ki bir tanesi üç saniye kala Larkin üzerinden, bir tanesi de hakikaten sene başından beri Fenerbahçe'de set göremiyoruz dediğimiz bir anda işte Guduric'in içeri drive'ı, ondan sonra topun boş Papagiannis'e çıkması. E, Papagiannis'in üçlük çizgisinde riske ettiler ama Papagiannis orada Tarık'ın yapmış olduğu işte fake cut koşusuna istinaden değil mi? Topu içeri indirmesi ve Tarık'ın bir anda topu Calathes'e çıkarmasıyla harikulade bir oyun izledik orada ve Calathes de tabii bu şutu özellikle de Oturu'nun e, üzerinden atmış gibi oldu.
Aynen. Evet.
Hatta Oturu'nun oradaki son anda bir el göstermesi var. Yani yarım milimle kaçırsa belki o, o bloğu yiyecekti ama Fenerbahçe'nin set anlamında da akılda kalan bence en güzel hücumlarından bir tanesiydi. E, güzel alley-oop'lar da yapıldı tabii. Onlar da işin tabii ki show business tarafı biliyorsun. Ama Fenerbahçe'nin özellikle ikinci yarı savunmada göstermiş olduğu dirayet ve yavaş yavaş rebound çekmeye başlamasıyla birlikte tabii kısaların daha çok rebound katkısı oldu. Onu da antiparantez söyleyelim. E, güzel bir galibiyet oldu. Maça çok ciddi asılan bir Efes vardı biliyorsun. Onlar çok zor günler geçiriyorlar ister istemez. Yani Türkiye Ligi'nde kazandıkları maçlarda dahil işte Telekom maçında bile son topta kazanabildiler ki son topu iki kere oynayabildi Telekom. Buna rağmen işte bir şutun girmemesi, bir de Oturu'nun bloğu vardı. Ee, bizim için işler güzel gidiyor. Şu anda Saras elinden geldiğince takıma hakim olmaya çalışıyor.
E, setler yavaş yavaş oturuyor. Tabii ki Itoudis döneminden kalma bazı alışkanlıkların yüzde yüz değişmesinin imkanı yok haliyle ama tabii bu geçiş süreci sancılı olabilecekken özellikle gelen galibiyetlerle birlikte takımın özgüveninin de yukarıya çıkması bizleri çok mutlu ediyor. E, şu anda önümüzde bir fikstür avantajımız var ama ne yazık ki e, Maccabi Tel Aviv maçıyla ilgili alınan çok abuk sabuk bir karar var. İnsan gerçekten şunu sorguluyor. Neden o zaman Rus takımları bu turnuvalardan dışarıya çıkartıldı? İkincisi daha trajikomik bir durum var. Yani güvenlik nedeniyle iptal ediyorlar e, İstanbul'da oynanmasını. Fenerbahçe'nin İsrailli oyuncusu var. Yam Madar gibi. Yani daha, daha söylenecek başka hiçbir şey yok. Burada saçma sapan bir e, lobicilik faaliyeti. E, yine Fenerbahçe'nin aleyhine gerçekleşebilecek bir durum.
Şu açıdan düşünmemiştim. Muhteşem bir tespit.
Ya eyvallah, teşekkür ediyorum. Yani İsrailli oyuncumuz var, değil mi?
Sabah sabah beni aydın, Allah razı olsun. Çok muhteşem bir tespit. Müthiş yani, harika. Onu hiç düşünmemiştim.
Eyvallah.
Çok doğru. Ya bu hakikaten tra- yani bu, bu, bunu yok ya.
Yani is- tabii.
Bu nasıl söyleyeyim? Bu e, trajedi ya. Gerçekten trajedi. Yani sözünü balla kestim. Kusura bakma. Yani sen sözüne devam et kardeşim.
Estağfurullah.
Kusura bakma da hakikaten çok güzel bir tespit etmişsin.
Estağfurullah.
Onu e, hayran kaldım. Ya onu şaka gibi gerçekten. Zaten ne yedikleri ne içtikleri derler ya, belli değil gerçekten. Yani nasıl bir organizasyon, ne yapıyorlar, kime soruyorlar? Hakikaten soruldu mu? Sorulduysa bu, buna bu olumlu cevap veren bizim G M'imiz varsa oradaki maalesef bir dönem önceki yeni deli saçma kararlara da evet okey verdiler bizimkiler. E, onları da biliyoruz. Yani onları düşündükçe bu kararın onayının geçmesi, yani sorgulanmadıysa da başka bir, yani onlara soru sormadan alındıysa da başka bir problem. Soru sorularak ve bizim okey verdiysek o daha da bambaşka bir problem. Yani ama cevap bulamıyoruz maalesef.
Evet.
İşte ne oldu ne bitti diye.
Maalesef hocam, maalesef.
Birileri kararı alıyor. İşte biz de uymak zorunda kalıyoruz maalesef. Zaten Türk lobisinin e, ya burada milliyetçilik yapma, yani milliyetçilik her zaman yaparız, sıkıntı yok ama buradan spor içerisinden bunu dem vurmak istemiyorum ama böyle de bir durum var maalesef. Yani bunu Efes'le karşılaşacağı için söylüyorum. Yazık, buralara oynayamıyoruz işte maalesef. Senelerdir her e, spor dalında olduğu gibi. Neyse maça dönersek de şöyle dediğim gibi zaten gayet çok özetledi zaten.
Evet.
Aslında üstlerine <laughs> konuşacağım bilmiyorum. Yani sadece dün tweette yazdığım gibi yani Itoudis zamanında göremediğimiz işte o e, pop and drill'leri, curl and e, backdoor'ları, e, handoff'ları, hatta bazen bazen gerçi ilk senin ilk dönemine geldiği zaman pick and roll'leri bile göremiyorduk ama şimdi gerçi bu maçın ilk yarısında da göremedik. Doğru, çok yaşa. Sen daha benden ilk yarısında daha hakimdin. İkinci yarısında da benden daha hakimdin ama ben sonra geldim, sonra şey yaptım, gelişme özeti izledim. Ee, yani çok haklısın. Gerçekten çok haklısın. Dediklerin de yüzde yüz doğru. Ee, üstüne ne ekleyebilirim diye sorarsan şöyle ki biz Saras ki doğru söylüyorsun. Biraz ilk yarıdaki olaylar bazen Fenerbahçe'nin e, düşüş yaşamasını gerektiren noktalar şu. Saras orada da bence güzel bir durum tespiti yapmıştı.
E, kolay değil. E, dere geçerken at değiştirmek zorunda kaldığımız bir dönem var. Yani şimdi bir buçuk yıla yakın bir Itoudis'te geçen bir dönem var. Bunun Itoudis'i e, kesinlikle derdimiz hani onu kötülemek, onu aşağıya çekmek, işte Saras geldi uçtuk falan değil. Yani belki bu maçta Itoudis'te de kazanılabilirdi. Zor kazanılabilir çünkü bir süre sonra hava gitti yani. Fenerbahçe'de daha çok şu anda oyuncularla koç arasında bir e, nasıl iletişim, güçlü iletişim kurulması gereken bir duruma gelmiş.
Evet.
Yani setleri falan geçmiş artık. Çünkü setler bir şekilde ikna olunması gereken süreçlerdir oyuncuların sahaya dökebilmesi için, koçun da onları ikna edebilmesi için. Bir de o e, hep konuşuruz ya biliyorsun, oyuncu grubunun oynayabileceği setler de vardır Fenerbahçe'de. Buralarda kopukluk oldu zaten enteresan bir şekilde. Çünkü Fenerbahçe'nin kadrosunun işte biliyorsun ki sen de işte Kokoşkov döneminde de öyle oldu.
Evet.
İlk senesi olmasa da ikinci senesi de Kokoşkov kendi kadrosu kurup gitti. Itoudis de kendi kadrosunu istediği kadroya yakın, tamam olmayan oyuncuları da söyledik burada. E, Hackett gibi, Bolomboy gibi bu tarz oyuncuları da istedi. İstemedi değil, Clyburn gibi en başta geldi. Tamam olmadı ama yine hani aldığı bazı oyuncular gene Itoudis e, tandası oyuncular. Ama olmayınca olmuyor.
Evet.
Şimdi buraya geliyorsun. Saras da hemen geçeyim Saras'a. E, Saras geldi ama dedi ki e, Calathes'in en başta Calathes'in hücum tarafı hatta savunma tarafı bile e, yıpratır dedik. Herkes e, savunma tarafını övdüğü için dün Saras'ın işte iki tane pull-up atmış diye şey e, üstünden e, Shane Larkin. Abi Shane Larkin kusura bakma da yani Shane Larkin hangi kimin üstüne atmadı bu zamana kadar da Calathes üstünden iki tane attı diye e, eleştireceğiz.
Evet.
Genel anlamda baktığı zaman bayağı da yıprattı orada açıkçası. Darius Thompson'ı küstürdü mesela. Dün Darius Thompson ne oldu? Hani öve öve bitiremedi bize olsun dedi. Biz gene söylüyorum kötü bir oyuncu değil ama e demek ki olmayınca olmuyor abi. Bir sistemin çarkına giremediğin zaman <clears throat> kötü gözüküyorsun.
Tabii.
Şimdi Fenerbahçe'de Itoudis zamanında kötü görünmeye mahal vermeye başlayan bir Wilbekin, bir Dorsey. Ki Dorsey tam bu maç üzerinde belki eyvallah gene eski ritimde değildi. Yani bizim onu övmeye başladığımız ritimde değildi belki. Ama o da yavaş yavaş çıktı işte. Şimdi Calathes, Wilbekin, Nigel Hayes zaten yani nasıl söyleyeyim yani benim için şu anda Fenerbahçe'nin M V P ötesi yani. Şu anda başka bir abide olma yolunda gidiyor bence Nigel Hayes. Ya o nasıl bir soğukkanlılıktır pota altında. O nasıl bir şut çıkarmadır hem pull-up'ında hem serbestinde yani. Bilmiyorum Onur sen nasıl değerlendiriyorsun? Her hareketi bilinçli yani. Ben böyle izleyince zaman basketbol doya doya basketbol izliyorum yani. O adamın elinde top gelsin de bir repertuar göreyim diye. Her maç büyülemeye başladı. Yani gelmesin denilen bir transfer de o yüzden söylüyorum.
Tabii ki.
Ee, ben onun muhalifindim. Karşı tarafında çok gelsin istediğim kişilerden biriydi. O anlamda çok da mutlu oluyorum. Ayrı bir konu ama o gözle baktığım zaman gene de şu an bizde bir böyle bir asetin olması ve her maç üstüne koyuyor olması ki hatırla Nigel Hayes geldi, işte pardon Saras geldi, Nigel Hayes Barcelona'daki performansı döner mi, onu geri plan atar mı diye.
Aslında herkese aynı olmayacağını da bu yayınlarda söylemiştik. E, Wilbekin gibi adamları çok sever e, Saras. Combo guardlarla arası iyidir dedik. Bak Wilbekin de yani o senin biraz önce çizdiğin curl setini de başlatan e, boşluğa space'te alanı iki alanı birden çeken Thompson geçtikten sonra yaratan pozisyon Wilbekin yarattı yani. Az buz işler değil. O yüzden ben Saras'ın saygıyı çok hak ettiğine inanıyorum. Bence oyuncuların saygısını her geçen gün kazandığını görüyor olmak güzel. Sonuçta dediğim gibi Itoudis'te olan, var olan boşluğu burası kapatıyor. Yani burada kapanmış olduğunu en azından yavaş yavaş görüyoruz. Saras'ın altını çizdiği olay da şuydu. Hiç küçümsemeyelim, çok haklısın. Alba Berlin Barcelona'yı e, kendi sahasında yenmişti ki Barcelona Real Madrid'den sonra görece olarak daha iyi bir kadroydu.
Evet.
Euroleague'de her maç, maçtır. Çok değerlidir. Euroleague'de olan takımların olması zaten değerli kılıyor orayı, o ligi. O yüzden her maça aynı önem vermek lazım. Biz de deli saçması maçlar kaybettik maalesef. Bugün Real Madrid'in belki de iki maç gerisinde olabilirdik yani. Real Madrid'i <laughs> yenmiş olmamıza rağmen sadece bizim yenmiş olmamız. Dün bile Asvel e, bir sayıyla kaybetti. Bir sayıyla maçı vermiş Real Madrid'e.
Evet, seyrettim maçı, evet aynen.
Ama öyle abi adamlar kazanıyorlar yani. Bizim maçı da öyle kazanacaklardı yani.
Tabii.
Yenmek çok zor. O yüzden onu anlatmaya çalışıyorum. O yüzden deplasmandaki en özel ve gene e, senin rakibin olabilecek sıralamadaki Efes'i affedersiniz hani tabir mazur görsünler. Teşbih olması yani üstüne basarak onları aşağı atıp kendini yükseltmek anlamında da e, o da çok keyifli oldu. E, aynen tamamen aslında anlatmak istediğim mevzu oydu.
Psikolojik olarak bir artı.
Valla durum bu Onur'um. Yani sen transfer konusuna getireceksin galiba ama geçirmeden önce maçla alakalı eğer bir düşünceleri veyahut da dediğin gibi transferle alakalı gene senin görüşlerin olabilir. Önce sana atayım topu.
Eyvallah. Şöyle bir ekleme yapmak istiyorum. Şöyle bağlayacağım. Özellikle ilk yarıda Fenerbahçe kısalarının çok çabuk geçilmesinden dolayı e, uzunlar da biliyorsun fazlasıyla yardıma çıktılar ve boyalı alanla özellikle Oturu'yu durduramadık. Yani e, evet yani çünkü her e, ilk driplingde mesela ilk penetrede çok çabuk geçildiğimiz için ne yazık ki savunma dengemiz, yardımlar çok çabuk çıkmaya başlayınca o tarafa e, çok rahat devrilmeler yaptılar ve çok rahat boyalı alanı kullanabildiler.
Motley kötü göründü tabii. Doğru tespit.
E, Fenerbahçe'de kısalarla ilgili zaten en büyük beklenti kısa transfer olarak gözüküyor ama bence Fenerbahçe'de biz diyoruz yani Fenerbahçe'nin muhakkak iki takviye yapması lazım diye. Yani dünkü Sertaç Şanlı'yı gördükten sonra Fenerbahçe'nin uzun konusunda da kısa konusu kadar istekli ve arzulu olması gerekli olduğunu düşünüyorum Uğur.
Haklı değilsin, evet.
Transfere de şöyle bağlayacağım. Şimdi Zalgiris'in birazcık da tabii sezon içerisindeki performansı da diyorduk yani Evans'ın durumunu e, daha netleştirebilir diye ama Zalgiris dün de kendi evinde işte Maccabi'ye kaybetti. sekiz sayılık bir farkla. E, play-in potasına bile yaklaşık bir dört veya beş galibiyet uzağında kaldı gibi. Sence peki Fenerbahçe'nin bu ilgisi, tabii ki bu buyout durumu diyorduk ki top tamamen Zalgiris'te istedikleri paraya bağlı diye. E, bu Evans'ın transferi için sence bir hızlanma yapabilir mi? Evans da açıkçası kendi kanadından kendi kulübüne ya işte bakın burada da işler iyi gitmiyor, ben de burada transfer yapmak istiyorum gibilerinden bir hareketliliği hızlandırabilir mi sence? Tamamen fikir jimnastiği yapıyoruz burada. Bu arada hani bir duyumumuz oldu gibilerinden algılamıyorum ben kendi adıma şimdilik.
Ya duyumumuz oldu derken zaten aslında kaynağına kadar neredeyse verdirtmesinler bana. Zaten Evans konusunda zaten artık ayyuka çıktı.
Tabii.
Bunu söylemiştik zaten de.
Ya, aynen öyle.
Yani ee, sen zaten gene her zamanki gibi çok güzel özetledin. Zaten anlatmak istediğimiz mevzu buydu.
Estağfurullah.
Yani takımların da bir tarafıyla hani birazcık challenge'ın dışında durması veyahut da işte biraz e, iz düşüm olarak artık yavaş yavaş e, sıralamada aşağı pozisyonlarda alıyor olması tabii bir hedef yoksunluğu haline geliyor tabii oyuncular için. Bu da transfer işlemlerini daha çok kolaylaştırıyor. Evans buna e, yani birincisi bir özelliği buydu. Transferin gerçekleşmesinin kolaylığı anlamında, kolay olabileceği anlamında daha doğrusu. İkincisi de Saras'ın hep söylüyorum üstüne basa basa Zalgiris'te olan e, diyaloğu ve olayın çözümlenebilme şeklinin daha kolay olabileceğinin yorumlanması ve bilgisiydi.
Evet.
Bana gelen bilgi buydu. Bunu geldim paylaştım. E, hatta az önceki şu an biraz <laughs> önce söylediğim ilk madde bence artık yavaş yavaş böyle giderse zaten bir iki hafta içerisinde netleşir zaten bu olaylar, olumlu olumsuz. Ben Baskonya kanadının da yavaş yavaş oradaki istediğim <laughs> oyuncunun da yani biraz daha maçları böyle devam ederlerse o da biraz albenili duruma gelebilir Fenerbahçe için. Yani o günkü şartlar ne olur onu bilmiyorum. Ee, <clears throat> bir de bir ikincisi şöyle, ben dün e, Fenerbahçe Efes maçından sonra, yani Efes Fenerbahçe maçından sonra Euroleague özetlerini izledim. Onur. Ben bir tweet atmıştım ya millet hani böyle bir uçuştu işte kim olsunu uzunla alakalı. Valla yani ne yapsınlar ne etsinler. Gelsin abi. Yani hala on on beş dakika o performans Bjelica gibi olacağını hiç tahmin etmiyorum bu eski dostun. Bjelica'dan çok Bjelica'dan Bjelica ya tamam verelim, problem değil.
Uğur ismi de ver. Çok kafa karışıklığı yaratıyor. Yani ben yazıyorum ama.
Hadi yeni yıla müjde olsun, çok şey değil. Ee, ya ben bunu tabii haliyle görüşüldüğünü de bildiğim için kendisiyle Nicola Melli ismini hadi verelim hadi Nicola Melli.
Evet.
Yani Nicola Melli hala dün e, post-up'tan oyun çiziyor. Oyun e, ritmi belirliyor. Oyun topu e, uzundan uzuna atabilme yeteneği var. Kısadaki adamı görüp ters kat yapan e, kısayı buluyor falan.
Evet.
Yani zaten kendisinin e, post-up'larını biliyorsun. Güçlü post-up'larını, el üstü şutlarını, pull-up'larını falan. Abi adam hala mihrap yerinde yani. E, zaten bu kadar hani e, sıkıntılı olan bir uzun rotasyonunda yani Sestina'ya atıyorum o kadar parayı verecek. Tamam ucuza geldi bize Sestina. Potansiyeli vardı. Gene de çıkardı bir tane üçlük çıkardı ama dedim ki Fenerbahçe'nin dört numarası çok başka bir şeyler vaat etmesi lazım. Yani şimdi Nigel Hayes'in şu performansı gösterdiği bir ortamda on beş yirmi dakika senin kadronun belli olsa <laughs> abi bugün gerçekten acaba Real Madrid'de finalde ne olur? Bunu konuşabilme imkanımız olur da bak ben sana söyleyeyim yani. Bir daha basketbolcu veyahut da sporcu işte bugün Edin Dzeko abi Allah'ın izniyle inşallah bugün Süper Kupayı da alacağız. Sen Belgrad'dan geldikten sonra onun da belki kutlamalarını belki yayın içerisinde yapacağız yine Allah'ın izniyle. Onu söyleyeceğim yani Tadic işte e, bir sürü örneği var artık yani işte Dzeko. Yani fiziğine baktığınız zaman oynuyorsunuz abi artık eskisi gibi değil bu işler. Yani teknoloji gelişti, spor aletleri gelişti. Fitness, bodybuilding çok başka bir yere gitti. E, ki daha yani otuz üç yani şey daha Nicola Melli yani otuz iki otuz üç hatta yani şu an.
Evet.
O kadar öl, yani Bjelica'da yaşadığımız problem abi adamın çok müzmin ağır bir sakatlık geçirmesiydi. Yani o olağanüstü şartlardı.
Evet abi. Hiç toplayamadı.
Biz de biraz oradaki Van Persie'deki yanlışa düştük yani. O raporu biraz fazla kale almamıştı, çok belli. Zaten orada çuvaldız batırdık yönetimi ama çok şükür Nicolo Melli'nin böyle bir durumu yok.
Tabii.
Durumu yok. Tabii ki çok kolay bırakmak istemeyecektir ama iki bin yirmi dört yazında bu adamın e, sözleşmesi bitiyor. E, Fenerbahçe'de bir search ediyordur yani. Aptal değil kimse yani. Bunu da, bunu anlamayacak, bunun aymazlığına düşecek insanlar değiliz biz burada. Ümit vaat etmiyoruz. Olur veya olmaz da demiyoruz. Yani olacak veya ol- Biz gönlümüzden geçeni ayrı ama ben gene söylüyorum.
Biz gönlümüzden geçeni, yapılması gereken bir hamle olduğu kanaatindeniz. Tabii.
Biraz da bildiğim şeylerini de burada benim söylüyorum.
Eyvallah.
Bir de satır arası okuduğum, okuyorum. Yani şimdi buradaki insanlar evet işimiz gücümüz var, geliyoruz bir şeyler konuşuyoruz ama kulübe yakınlığımızı bilmiyor olmalarından mütevelli veya biliyorlar ve anlayamıyorlar olmalarından da mütevelli tekrar edelim. Yani bir şeyleri görüyoruz, biliyoruz, okuyabiliyoruz, duyabiliyoruz diye de bunları söylüyoruz ama bu illa olacak diye bir şey yok. Ama şu an bunların bile ufak ufak e, seslendirilmesi bile bence doğru bir gelişme. Onu da geliyoruz burada paylaşıyoruz. Yani olur veya olmaz. Yani Darius Thompson'ı da ilk burada söyledik. Olursa şöyle olur, böyle olur, bilmem ne olur diye anlattık hep burada. E, olacağı vardı. Olmadı. Rakibe gitti. Yani hakeza Clyburn. Neyse geçmiş hep dönmüyoruz zaten ama geçmiş yayınlarımızı izleyecek, izleyenler zaten biliyorsun zaten sana özellikle sana burada e, bana da çok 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 sağ olsunlar ama sahip çıkıyorlar. Biliyorlar zaten bu arkada, bu abilerimiz bunları zamanında söylediler e, diye. Ha, gene söylüyoruz, ben hiçbir transfer görüşmesi ben girmiyorum ki bunun neyin garantisi vereceğim olacak mı olmayacak. Ben sadece kaynağımın bana söylediğini çok, çok, çok sağ olsunlar ve benim kaynaklarımdan oku, her şeyi kaynaklarımızı söylemiyor. Biz de kaynaklarımızdan oturup muhabbet ettiğimiz zaman bir şeyler çıkarıp burada gelip şöyle olma ihtimali olur mu diye söylüyoruz.
Tabii.
Durumlar bunlar vallahi Onur'um. Seni Belgrad'a göndermeden önce çok güzel bence mutlu yıllar e, şey oldu.
Eyvallah.
Bizde aksiyon bitmez.
Kesinlikle.
Belki otuz bir, otuz bir akşamı tekrar yapabiliriz yani.
O zaman yanıma şey, ne yapayım, şey mi alayım ya? Tripod falan mı alayım? Ne dersin?
Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Sen oradan bulursun problemi.
Ya hanım kızar ama şimdi tatile geldik. Ne yayını falan, ne otuz bir gecesi yani.
Doğru doğru, yok yok. İş, işin şakası tabii tabii.
Ama şöyle bir durum var. E, kısmetse zaten ikisinde İstanbul'da olacağım ben. E, sabah saatlerinde. Belki hemen akşamında zaten Kızılyıldız maçının sonrasında gönül dostlarıyla zaten birlikte oluruz.
İnşallah.
Kızılyıldız maçına yetişiyorum. Onlar benden bir gün önce gelecekler Belgrad'dan. <laughs> Ben, ben bir gün sonra geliyorum.
Ha, doğru.
O, onları oradan uğurlayacağım böyle. Biraz bozacağım onların sinirlerini.
Bak o maçta farklı bir challenge ya. O maçta farklı bir challenge.
Evet.
İlk yarının şeyini almak lazım.
Aynen öyle. Zaten hani ikili averaj konusunda çok şey değilim, ne derler. İlla ikili averaj vurulacak bir durum değil ama kazanmamız çok önemli.
Oraya kalmazlar.
Kazanma mesaj anlamında çok önemli bir maç olacak o da bizler adına. Ağzına sağlık Uğur'cum. Tekrardan iyi seneler diliyorum. Bugün Fenerbahçe futbol takımını e, sana ve değerli A E üyelerimize, tüm Fenerbahçelere emanet ediyorum. Ben bugün böyle artık yurt dışında olmanın da getirmiş olduğu durumlardan dolayı ilk bulabildiğim Wi-Fi'lerde böyle sürekli hani kaç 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 ancak öyle görebileceğim muhtemelen oyunu. Öyle bir durum söz konusu. Ama inanıyorum ki bugün Bu güzel, önce Galatasaray'da kadınlarda yenmiştik. Dün Anadolu Efes yendik. Bugün de inşallah futbolda kazanıp seneyi harika kapatacağız diye temenni ediyorum, inanıyoruz ve istiyoruz diyelim.
Ha.
Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve değerli yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.